Günüydü değerli cemaat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabından bazılarıyla birlikte bayramlaşmaya gitmişti. Ebu Kesir'in evine vardıklarında avluda kasapların toplandığını ve cahiliye günlerini yad ettiklerini gördü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara siz alım satım işlerinizi nasıl yaparsınız diye sordu. Onlar ey Allah'ın Resulü şöyle alırız şöyle satarız diye alım satımlarını anlattılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara dilediğiniz gibi alın ve satın. Ama kendi kendine ölmüş hayvanın etini diğer hayvanların etlerine karıştırmayın diye onlara buyurdu. Ondan sonra sözlerine şöyle devam etti. Ey insanlar! Şu söyleyeceklerimi iyi belleyin. Kara borsacılık yapmayın. Müşteri kızıştırmak için fiyat arttırmayın. Satış için pazara mal getiren yabancı ticaretin malını, tüccarın malını pazara girip fiyatları öğrenmeden satın almayın. Şehirde oturup piyasayı iyi bilen birisi piyasayı bilmeyen köylünün malını satışını yapmasın diye emretti. Hiç kimse kardeşinin pazarlığı bitmeden o pazarlığı yapmasın diye buyurdu. Değerli müminler, kusurlu bir malın kusurunu gizleyerek satmak helal değildir. Alışverişte hem alıcı hem de satıcının dürüst davranması ve hileden kaçınması gerekir. İslam dini alınıp satılması helal olmayan maddelerin ticaretini yasakladığı gibi kara borsacılık, müşteri kızıştırmak, haksız kazanç gibi maddeleri de yasaklar. Yüce Rabbimiz cümlemizi bu durumlardan muhafaza eylesin.